SAP Bulut ve İş Çözümleri Genel Müdür Yardımcısı sevgili Bülent Karal bizlerle birlikte. Bülent, hoş geldin.
Hoş bulduk Serdar Bey, teşekkürler, çok sağ olun.
Bülent, şimdi son dönemde çok üzerinde konuştuğumuz konulardan bir tanesi de bulut teknolojileri. Özellikle baktığımızda dijital dönüşümün en önemli platformlarından bir tanesi oluyor bulut ve dijital dönüşümde hayal ettiğimiz, beklediğimiz o verimliliği, o inovasyonu, o yenilikçi gücü bulut üzerinde kurgulamakta her geçen gün daha kolaylaşıyor ve daha güçlü hale geliyor gördüğüm kadarıyla. Sen nasıl görüyorsun hem dijital dönüşüm tarafında geldiğimiz noktayı hem de bulutun buna kattığı etkiyi nasıl değerlendirirsin?
Şöyle hemen şuradan gireyim, aslında 3 boyutta değerlendirmek istiyorum bugün. Bir tane boyutu aslında klasik bulut, bu tabii bir 20 senesi geçmişi olan, belki son 10 senede çok hızlanan, aslında belki son dönemde de facto standart haline gelen bir dönüşüm yolculuğunun aslında hikayesi bulut tarafı. Tabii bulut tarafı bir servis dönüşümü, kısaca belki onu bir söylemek lazım. Yazılım dünyasında bu servis dönüşümü, hizmet dönüşümü bulut olarak karşımıza çıktı. Bu birçok endüstride gerçekleşiyor zaten. Hani bu bir trend, birçok endüstri, otomotiv endüstrisine, donanım endüstrisine, diğer bütün endüstrilerde aslında müşteriye daha yakın olma, aslında entegre çözümler sunabilmenin ismi aslında bir servis modeli, yazılımda da biz buna bulut diyoruz. Aslında bu dünyada bizim geçmiş konvansiyonel yapımızda bir kanalımız, kanalımızdan ürünleri müşteriye ulaştırdığımız aslında bir hizmet, bir ürün aslında tedariği yaptığımız bir dünyadan şimdi müşteriyle sürekli etkileşim içinde olduğumuz, bununla birlikte etraftaki tedarikçilerin birlikte sürekli çalışmaya devam ettiği ve sürekli inovasyonun, sürekli gelişimin devam ettiği bir dünya aslında bulut dünyası. Dolayısıyla bir nevi özellikle yazılım endüstrisi açısından dediğimizde bulutu ben şöyle tarif ediyorum: bir iş ortaklığı modeli. Üreticiyle kurumun bu dijital dönüşüm içerisindeki bir iş ortaklığı modeli, birlikte bir çalışma modeli ve bu bir servis modeli. Dolayısıyla tabii az önce sen de Serdar şeyi söyledin. Temel buluttan beklediğimiz dijital dönüşümü faydalar, işte çevik olması, inovasyon, esneklik çok doğru. Ama en nihayetinde tabii tekrar edilebilir, işte reusable diyebileceğimiz, tekrar edebileceğimiz, kolay entegre edebileceğimiz ve kurumların içinde çok kolaylıkla yaygınlaştırabileceğimiz bu dönüşümleri hızlandıran bir kaldıraç etkisi var bulutun. Ya bunları tabii çok aksettiriyoruz, anlatıyoruz da işte çeviklik dediğimiz zaman aslında bugün yaratmış olduğumuz yazılım dünyasından örnek vereyim. Kodun %20'lerde %30 daha hızlı pazara hazır hale gelmesi, üretime hazır hale gelmesi, çalışır hale hazır gelmesi aslında time to market dediğimiz konu aslında bize ciddi anlamda bulut dünyası burada bir çeviklik sağlıyor. İşte inovasyon, yeni teknolojileri adapte etmemiz, bugün artık Çok hızlı bir şekilde iş süreçlerimize, iş modelimize yeni teknolojilerle yenilikleri katabilmemiz gerekiyor. Bu bulut dünyası aslında gene bir kaldıraç görevini görüyor. Biraz öyle öteye gidiyorum. Esneklik bugün küçük kurumlar, büyük kurumlar arasındaki teknoloji dönüşüm ihtiyaçları ya da adaptasyon ihtiyaçları çok değişmiyor. Aynı ihtiyaçlara küçük kurumda olsanız, büyük kurum olsanız aynı ihtiyaçlara aynı dönüşümü sağlamak durumundasınız. Burada kolay kullanabilmek, ölçeklenebilmek, ihtiyacın olduğu zaman bu teknolojilere ulaşmak, bunları esnek bir şekilde kullanabilmek gene büyük fayda sağlıyor. Geldiğimiz dünya güvenlik tarafında bu sistemlerin merkezileştirilmesi, platformların merkezileştirilmesi aslında bir kurumun yapamayacağı kadar bir güvenli sistemi sağlama açısından kurumu aslında geleceğini, dönüşümüne katkı sağlamak ve güvenli olmasına katkı sağlıyor. Performans tarafı gene bahsetmem gereken bir kısım. Genelde bulutta yapılan genel araştırmalarda işte %20-30'lara yakın performans iyileştirmeleri var. Elbette ki şöyle, bu da çok tartıştığımız bir konu. Bu bulut teknolojileri, bu esnek dünya, bu ölçeklenebilen dünya aslında yeniden iş modelleri tasarladığımız, aslında yeniden gözden geçirdiğimiz bir dünya. Buralarda performans artışını da bekliyoruz ve bir kaldıraç görevi gördüğünü görüyoruz bulutun. Ve en nihayetinde tabii ki maliyetler bir avantaj çünkü ölçeklenme ekonomisi ihtiyacınız kadar kullanıyorsunuz, istediğiniz zaman kullanıyorsunuz, istediğiniz zaman kullanmıyorsunuz. Şimdi buraya kadar anlattıklarımız aslında bizim bulutun hangi endüstride, hangi kurumda konuşursak uzun yıllardır anlattığımız hikayelerde. Şimdi iki tane daha şey var aslında bunun tamamlayıcısı, belki değişim faktörü. Bir tanesi tabii dünya çok hızlı değişiyor. Biz yeni işte normal diyorduk. Şimdi gelecek normal diyor dokümanlarda. Yani ekonomik ciddi değişiklikler yaşıyoruz, çevresel değişiklikler yaşıyoruz, teknolojik değişiklikler yaşıyoruz, rekabette farklılıklar yaşıyoruz. İşte sınırların arasındaki sıkıntılar, ülkeler arasındaki sıkıntılarda bazı işte rekabet şeyler yaşıyoruz. Şimdi bu yeni normal içerisinde de pandeminin de getirdiği, artık pandemi klişe oldu ama bu yeni dünyanın, yeni normalin, gelecek normalin getirdiği işte şu anda insan kaynağı sorunlarımız, yetkin insanı bulma, yetkin insanı yetiştirme konusunda sıkıntılarımız, insanı kaynağını elde tutma sorunlarımız, tedarik sorunlarımız, bugün bu platformların bu teknolojileri tedarik etme, ulaştırma gibi sorunlarımız. Bunun üzerine dünyada bir enflasyon diye bir finansal tarafta yeni gündemimiz. Yani bizim için, Türkiye için çok yabancı olmayan ama dünya için şu anda çok ciddi bir problem haline gelmiş bir enflasyon. Ve bu hem üretimde hem teknolojide bizim bu dönüşümlerimize olumlu ya da olumsuz katkı, genelde de olumsuz katkı sağlayan aslında yeni faktörler ve yeni normaller var. Bence bunlar da bulutun aslında kurumlara dijital dönüşümde ciddi katkılar sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Siz aslında birçok şeyinizi, insan kaynağınızı, tedariğinizi, finansalınızı üretici firma tarafından yönetme ve buralardan destek alma imkanı sağlıyorsunuz. Dolayısıyla bu denklem aslında yeni normal, gelecek normal, artık hangisini kullanırsak bu da bence bulut açısından bakıldığında de facto standart olmasına bir fayda sağlıyor. Son olarak da bir de SAP dünyasından bahsedeyim. Aslında SAP tabii temsil ettiği alan İş çözümleri. İş çözümlerinde de tabii gene bir trend var. Geçtiğimiz 15-20 sene, belki son 10 senede gene hızlanan modüler bir yapılara, daha işte low code, no code dediğimiz daha az kod geliştirildiği, daha modüler olduğu, mikroservislerin daha yoğun kullanıldığı. Neden? Çünkü daha çevik olmak için, daha rekabetçi olabilmek için, daha kolay upgrade edebilmek için. Bu dünyanın içerisinde de artık biz ona işte monolitik dediğimiz, kendi şeyleri sürekli customize ettiğimiz, sürekli kod geliştirdiğimiz, sürekli kendimize özel uygulamalardan biraz daha standartlaştığımız, modüllere doğru gittiğimiz bir yolculuk var. Bir yol haritası var aslında yazılım dünyasında. Dolayısıyla bu modüler yapıda birçok sistem, birçok yapının birlikte çalışma ihtiyacı var. Bu da aslında bizim bildiğimiz o konvansiyonel dünyada artık zaten mümkün değil. Bu dünya ancak entegre olabilen, birbiriyle konuşabilen, işte prize takıp elektrikten hizmet aldığımız gibi buluttan hizmet alabileceğimiz, birbiriyle entegre edebileceğimiz bulut teknolojilerinde mümkün. Dolayısıyla işte bir yerden başlıyoruz zaten kurumların, müşterilerin bu dijital dönüşümde arzu ettiği, ihtiyaç duyduğu esneklik, inovasyon, güvenlik, performans gibi, maliyet gibi avantajlar vardı, hep anlatıyorduk. Yeni gelecek normalin getirdiği bazı sıkıntılara çözüm ürettiğini iddia ediyoruz. Bir de üstüne de zaten iş uygulamalarında ciddi bir modüler yapıya gitme, esnek yapıya gitme, daha entegre yapıya gitme ihtiyacı var. Bunların hepsi aslında üç başlığın altında bize bulut teknolojilerini bir nevi de facto standart haline getirdi. Ve bu hızlanarak da aslında devam ediyor ve baktığım zaman hani yeni kurulan şirketlere, startuplara, Türkiye'den çıkan teknoloji şirketlerine aslında bu bir nevi itici güç, ivme olarak katıyor. Genel olarak hani benim bulutun ve dijital dönüşümün yan yana geldiği, birbirini kaldıraç olarak etkisi kullandığı üç alanı böyle tarif edebilirim kısaca.
Geçiyorum Bülent. Şimdi konuşuyoruz, bu faydalar, bunlar güzel. Ancak sonuçta dijital dönüşüm hani hep konuştuğumuz belki klişe olacak ama sonu olmayan bir yolculuk. Burada sürekli yeni projelerle, yeni geliştirmelerle adım adım ilerliyoruz. Bu süreçte nelere dikkat etmek lazım? Yani bu dijital dönüşümü özellikle de cloud merkezli olanları hayata geçirirken, kurgularken, ölçeklendirirken siz birçok projede yer alıyorsunuz. Hangi önemli noktalar ön plana çıkıyor? Nelere dikkat edersek çok daha hızlı yol alırız, ne dersin?
Şöyle tabii gerçekten çok fazla farklı seviyede işte CIO, patron, iş sahibi, işte büyük kurumların farklı farklı yöneticileriyle, iş biriminin başındaki insanlarla görüşme fırsatını yakıyoruz. Tabii şimdi teknolojinin tüketilmesi konusunda bir trend şeyi var. Yani etkisi var. Yani biz cloud yapacağız ya da biz cloud yapmayacağız. Neden yapmayacağız? Yapmayacağız. Ya da yapacağız. Evet, çünkü trend yapacağız. Yani şimdi bu çok analitik olarak, çok matematiksel olarak bunun faydalarının ölçümüyle ilgili birçok rapor var. İşte Ayşe Hanım'ın da hazırlamış olduğu, McKinsey'nin de hazırlamış olduğu, diğer şirketlerin de hazırlamış. Şimdi yalnız bu faydaları elde edebilmemiz için bizim eski bakış açılarından tabii kurtuluyor olmamız lazım. Yani az önce biraz bahsettim belki, monolitik dediğimiz, yani bizim gene eski dünyamızda 30 sene önce, 20 sene önce ya da 10 sene önce yapmış olduğumuz iş yapış şekilleriyle aklımıza gelen çözümleri bir kodlayarak ya da sınırsız bir kaynağımız var, sunucuların üstüne sunucuları datalarla, verilerle dolduralım da orada dursun, biz bunları storage'e alalım, orada gerektiği zaman analiz edelim yöntemleriyle işte büyük verileri dolduralım, bunları işte anında besleyelim. Yani burada iş modellerini değiştirmediğimizde, geleceğe yönelik iş modellerini kurgulamadığımızda bulutun gerçek faydalarını göremiyoruz. Bunun günlük hayattaki yansıması şu oluyor. Kurumlarda şöyle algılandığı zaman bu bir trend, biz bunu buluta geçirelim ve ne yapalım? Oradaki serverları, yazılımları alalım, buraya siz taşıyın. Bu çok önemli bir fayda getirmiyor kurumlara. Bu değişim dönüşümü aslında yeni dünyayı tasarlamak, az önce bahsettiğimiz yeni teknolojilere daha hızlı adapte edebileceğimiz, daha hızlı pazara ürün sunabileceğimiz, buradaki ölçeklenme ve esnek yapıyı kullanabileceğimiz iş modellerini kurgulayabildiğimiz zaman, o zaman aslında geleceğe hazır rekabetçi bir aslında işletme ve dijital dönüşüm yolculuğu oluşturabiliyoruz. En büyük gördüğümüz konu mevcut o konvansiyonel bakış açısını, iş yapış şeklini ve çalışma şeklini bu yeni dünyaya da adapte etmeyi, yani trende uymayı bir dijital dönüşüm olarak algılayan kurumların ben bundan elde ettikleri faydaların daha az olduğunu düşünüyorum. Elbette ki bu da bir adaptasyon. Şöyle şeyler de var. Biz bu dünyaya hazırlanmak için bunları bunları yapalım. İkinci adımda bunları iyileştiririz gibi bir yaklaşım da söz konusu bizim de önerdiğimiz, ama bence buradaki en önemli konu, burada dünyada ciddi bir değişim var. Yazılım dünyasında, hizmet dünyasında, iş modeli dünyasında bu dünyaya adapte olacak ve bunu bir fırsat olarak değerlendirip iş modellerinde önümüzdeki 10 seneye, 20 seneye göre yeniden tasarlandığı ve çevik tasarlandığı bir dünyaya doğru plan yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Genelde en büyük konuştuğumuz, görüştüğümüzde yaşadığımız sıkıntı ya da karşılaştığımızda masaya oturduğumuzda ya o dünyayı alayım buraya taşıyalım bir trend, yani bir buluta taşıyalım trendi bence kurumlar için önlerindeki en büyük risk ve bence maliyet kalemi. Yani doğru bir yapı değil. Tabii ki bizim gibi yazılım firmalarının da bu konularda artık eski dünyada yazılım üretmemesi biraz müşterileri bu tarafa zorluyor. Ama eninde sonunda aktarmak istediğim özellikle burada bu yeni dünyayı bir fırsat olarak değerlendirip bu çevik, esnek iş modellerine adapte olacak bir yol haritası oluşturmaları dijital dönüşümde. Bunu böyle değerlendirmeli. O zaman da gerçekten bizim matematiksel olarak her yerde raporlarda gördüğümüz o faydalara çok hızlı bir şekilde ulaşabileceklerini ve kurumlarını daha ileriye taşıyabileceklerine inanıyorum. Ve gözlemliyorum da böyle de birçok müşterimiz var aslında bakarsanız.
Bülent, ufak bir ekleme yapmak gerekirse şimdi son 1-2 yılda dünyadaki genel konjonktür hem ekonomik olarak hem iş yapma ortamı olarak değişiyor. Tedarik zincirlerinin ciddi biçimde tıkandığını görüyoruz. Ekonominin farklı bir boyuta doğru gittiğini görüyoruz. Böyle baktığında hangi endüstrilerde bu tarz uygulamaların daha fazla değer oluşturabileceğini düşünebiliriz önümüzdeki günlerde? Ne dersin endüstri bazında şöyle bir resme baksan?
Yani şöyle, bizim tabii Türkiye perspektifinden baktığımda farklı bir şey görüyorum. Dünya perspektifinden farklı bir şey görüyorum. Çünkü Türkiye'nin gerçeğin içerisinde bir regülasyonun da getirmiş olduğu, dünyada da benzer yapı var ama regülasyonun getirmiş olduğu sıkıntılardan dolayı Türkiye'de bazı endüstrilerin biraz daha dünyaya göre geri kaldığını görüyorum ama en avantajlı olduğumuz tarafın üretim endüstrisi, üretim tarafında üreten kurumların, dünyada rekabet eden kurumların burada rekabette avantaj sağlaması ve bu aslında son dönemde pandemiyle değişen dünyada daha fazla Türkiye'nin yer bulması üretim dünyasında genelde son 1-2 senedir en çok gördüğüm, gene SAP'nin de avantajlı olduğu aslında üretim dünyasında çok hızlı bir dijitalleşme, dijital üretim, dijital fabrika ve dijital tarafta işte tedarik zinciri, dijital tarafta bunları üretme ve satma konusunda çok ciddi dönüşümler var. Ve bunların hepsi en nihayetinde bizim ülke olarak da, kurumlar olarak da rekabetçiliğimizi çok arttırıyor. Dolayısıyla burada çok ciddi bir ivme var. Bir de bu arada bakıldığında o üretim endüstrimizdeki regülasyonlar bir işte telekomdaki, bir finanstaki ya da diğer enerji tarafındaki regülasyonlardan daha hafif olmasından söyleyeyim. Bu adaptasyonlarda biraz daha hızlı ve aktif davrandılar. Ama dünyaya baktığımızda az önce saydım işte telekom, işte finans, enerji mesela özellikle başta olmak üzere ciddi dönüşümler var. Türkiye'de de işte ikinci sıraya koysam üretimden sonra bizde enerjide de çok ciddi atılımlar oldu. Bu dönüşümlerin faydalarını gördük. Dolayısıyla ama üretim konusunda Türkiye bence önce hani bölgedeki ülkelerle de çok yakın çalışma fırsatı bulduğum için böyle dışarıdan bakıldığında da Türkiye'nin bu kapasitesi, bu özgüveni dün de bir uluslararası bir şirkette bir görüşme şansım oldu. Türkiye üreten bir ülke. Biz o yüzden buraya gelip yatırım yapıyoruz diye bir cümleyle başladı toplantı. Dolayısıyla bu değer de günlük hayatımızda bu dijital dönüşümde öncelik olarak üretim sektöründe ilerlediğini ve hızlı gittiğini görüyorum. Ama elbette tabii adım adım her dönüş, her kurumun, her endüstrinin bu dönüşümü yapıyor olması gerekiyor. O zaten aşikar.